İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bir Kente Bakış programında daha sizlerle birlikteyiz. Ben Mimar Ali Altuntaş. Bu akşam Kente Bakış programında çok önemli konulara değineceğiz. Ama öncelikle dün Malatya'da kaza sonucu şehit olan askerlerimize ve Süleyman Şah Türbesi'nde şehit olan askerimize ailelerine başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii bu olay üzüntücü, ülkemiz açısından derin bir, derin bir yas içerisindeyiz. Ee, İnşallah bundan sonraki e, süreçte böyle acıları yaşamayız. Sevgili izleyiciler, bu akşam stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi aynı zamanda benim çok değerli bir meslektaşım. Gebze Mimarlar Odası Başkanı Sayın Mimar Özhan ÖZTÜRK. Kendisiyle bu akşam Türkiye'de ve dünyada çok önemli konulara değineceğiz. Özellikle Türkiye ve dünyadaki mimari gelişimler, Türkiye'deki kentsel dönüşüm süreci, yapılaşma, bu tip konularla kendisiyle müzakere edeceğiz. Değerli seyirciler, ekranlarınızın altında bize sormak ve ulaştırmak istediğiniz sorularınız varsa bize sosyal paylaşım sitelerinden iletebilirsiniz. Biz elimizden geldiğince bu sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Ben sözü fazla uzatmadan çok değerli misafirimize, konuğumuza dönmek istiyorum. Evet Özhan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, sağ olun, çok teşekkür ederim Ali Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz iyisiniz.
Tabii biz e, sağ olun, teşekkür ediyorum. E, tabii biz e, ne kadar bu akşam e, Türkiye'deki mimari gelişim, kentsel sorunlara değineceksek de e, bu arada Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi de trafik sorunu.
Evet.
Nasıl Gebze'den buraya ulaşım açısından e, kolay gelebildiniz mi?
Ee, erken saatte çıktığımız için biraz rahat geldik ama bir saat sonra çıkmış olsaydık çok kolay ulaşabileceğimizi zannetmiyorum.
Genellikle zaten e, aralıklar zaten belli. Belli saat dilimlerinde e, e, otoyollar e, trafik açısından rahat oluyor.
Evet.
Özhan Bey, tabii biz sizi yakinen tanıyoruz. E, meslektaşım olarak e, sizi yakinen tanıyoruz. Ama seyircilerimiz de sizi bir tanımak ister. Kısaca kendinizden bir bahseder misiniz? Özhan ÖZTÜRK kimdir?
Ee, öncelikle ben bir çiçeğimizi takdim edeyim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Şöyle programımız hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ee, Allah utandırmasın, Allah muvaffak etsin.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah mesleğinizdeki başarıyı e, burada televizyon kanalında da gösterirsiniz diyorum.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
Göstereceğinize de inanıyorum.
Teşekkürler.
E, ben kısaca kendimden bahsedeyim. E, İsmim Özhan Aşkın ÖZTÜRK. Evet. Ee, Gebze Mimarlar Odası Gebze Temsilcilik Başkanlığı yapıyorum. Evliyim, bir çocuk babasıyım, bir kız çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Amin. Cümlemizdeki sizin de çok tatlı bir kızınız var biliyorum.
Evet, ben de ben de bir kız babasıyım.
Allah varsın. Ee, aynı zamanda Gebze Ticaret Odası Meclis Üyesi ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği e, delegesiyim.
Evet. Evet.
E, iki bin üç iki bin yedi yıllarında Mimarlar Odası'nda sayman üyelik derken e, iki bin on üç senesinin e, on birinci ayında Mimarlar Odası Gebze Temsilciliğine başkan olarak seçildim. Hala bu görevi yürütmekteyim. Dediğim gibi Ticaret Odası'nda da meclis üyeliğimiz devam ediyor. Böyle görevlerdeyim şu an.
Çok çok güzel e, görev e, akışı içerisinde. İnşallah bundan sonra da sizleri daha güzel yerde e, görmek dileğiyle.
İnşallah hep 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 beraber inşallah.
Sağ olun.
Siz de bizim Gebze temsilcilik üyemiz olarak inşallah hep birlikte.
<laughs> Sağ olun. Şimdi tabii bu akşam e, izleyicilerimizle e, ekran başında da konuları ifade ettik. Özellikle Türkiye'de son yıllarda mimaride ve dünyada e, gelişimler çok ön plana çıktı. Ülkemizde e, mimaride çok önemli gelişimleri e, proje anlamında e, ülke olarak e, yapıyoruz. Türkiye gerçekten e, mimaride adeta bir e, ihracat noktasında dünyaya proje üretiyor. Biz e, projelerimizle ön plandayız. Zaten e, sektöre baktığımız zaman da inşaat sektöründe de yurt dışında çok önemli projelerde yer alıyoruz. Bunlar e, devlet istatistik olarak da e, ön planda her zaman e, bulunuyor. Özhan Bey, tabii biz e, mimari noktadan gerçekten son son yıllarda çok önemli projeler imza attık. Hı. Türkiye e, mimari dönüşüm noktasında, mimari projelendirme noktasında, kentsel e, sosyal olgular noktasında sizce nasıl bir yerde? Düşünceleriniz neler?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ali Bey. Hani Türkiye'deki e, mimari gelişimi e, eğer günümüzden değerlendirecek olursak e, hangi eksen üzerinde e, ilerlediğine bakmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
E, öncelikle e, mimarlığın e, tanımını yapalım diyorum. E, mimarlık mesleği yapı yap, yani en basit örneğiyle söyler, söyleyecek olursak e, yapı yapma sanatı, yapı yapma e, bilimi olarak e, nitelendirelim.
Evet.
E, bu da e, Vitruvius'un e, en basit de, en basit deyimiyle e, söylemiş şekli.
En basit deyimiyle.
E, şu anki e, benim gördüğüm mimarlıktaki ilerleme çok insan odaklı değil diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani Türkiye için baktığımızda mimarlık denince daha çok e, ekonomi anlamında, lokomotif anlamda e, ekonomiyi tetikleyen, e, yükselten süreç anlamında e, ilerleyen bir durumda.
Evet. Süreç anlamında.
E, baktığımızda dediğim gibi çok insan odaklı görmüyorum. Hani biraz daha e, nasıl tabiri caizse doğru kelimeyi bu.
Sosyal sosyal yaşantıya, sosyal dokulara aslında e, değiniyor bir bakımdan da bizim mesleğimiz
E, evet yani biraz daha insana odaklı, yeşil alanların fazla olduğu, tek nokta konutların yükselmediği, şehirlere göre e, farklı mimarinin ve o dokunun, o şehrin özelliklerini taşıyan yapıların olması gerektiğini düşünüyorum.
oldu. Hı hı.
Şimdi bugünlerde baktığımızda her şehirde aynı tip mimariyi, aynı tip blokları, aynı tip evleri görüyoruz.
Evet.
Oysa ki bizim şehirlerimizin kendine has, kendine özgü dokuları var. O tarzda ilerlemesi gereken mimarinin tek tip ve tek bina oda.
Prototip olarak ilerlemiş.
Evet, ilerlediğini görüyoruz. E, o yüzden e, baktığımızda şehirlerimizin artık hepsinin birbirine benzediğini, tek tip yapıların olduğunu görüyoruz.
Benzediğini görüyoruz. Evet, prototip bir bakış, mimari bakış açısıyla e, şu anda.
Evet.
Ama şöyle bir durum da var. Türkiye'de e, programın başında da ifade ettim. Özellikle son yıllarda biz gerçekten şehirleşme olarak da, mimari olarak da artık e, şehirlerin yapısını, silüetini değiştirme noktasında çok ciddi adımlar attık. Ülke olarak Türkiye'de adeta bir mimari dönüşüm sürecini yaşıyoruz. E, bu tabii dünyada da örnekleri var bunun. Türkiye e, gelişmekte olan bir ülke. Buna paralel olarak tabii ki mimaride de aynı şekilde gelişiyor, gelişmeye devam ediyor. E, Türkiye'de mimarlar olarak e, bizim üzerimize düşen en önemli görevlerden bir tanesi de e, halkımızın, insanlarımızın rahat, sosyal, e, toplumsal bir yaşam alanı oluşturmak, onlara sunmak. Bu bakımdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ali Bey, esasında demin dediğim gibi hani insan odaklı olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, biz e, hani baktığımızda tamam çok güzel, evet gelişen bir mimari yapımız var ama e, diğer yönden <clears throat> baktığımızda yeşil alanlarımız yok.
Evet.
Mesela bu kadar yoğunlaşmanın fazla olduğu şehir, özellikle İstanbul, e, Ankara, İzmir gibi şehirlerimizde bu kadar fazla yapılaşmanın yoğunluklu olduğu şehirlerde daha çok yeşil alanlara, sosyal alanlara, insan odaklı alanlara yer ayrılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Mesela bu e, ilerleyen günlerde inşallah bu, bu tür şeyi yaşamayız. Allah göstermesin bir deprem anında e, insanların toplanacağı toplanma noktalarının, yeşil alanların kalması gerektiği ve bu yerlerin ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Yani yapılaşmanın bir yere kadar durması ve yeşil alanların daha ön plana çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Sıların daha ön plana çıkması.
Bizden sonraki gelecek olan nesillere e, nefes alabilecek alanların bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
Alan,
E, yeşil alanlar derken tabii bu e, Refüjların altındaki <laughs> yeşilliklerden ya da işte iki tane üç tane park bahçeden değil, daha çok toplu alanların, parkların, bahçelerin, kentsel alanların bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
Yeşil alan de, değil. Yapılı değil. Sosyal topluma etki edebilecek.
Yoksa ileride nefes alamayacak duruma geleceğiz diye düşünüyorum.
Ya aslına bakarsanız e, yeşil alan e, yani mimari değil de teknik olarak da aslında bir insanın silüetine benziyor. Siz eğer şehirleşme yapısında, şehrin o e, demografik, sosyal yapısında eğer yeşil alanları e, bırakmazsanız şehrin aynı insan gibi nefes alacağı alanları da bir şekilde e, kaybetmiş oluyorsunuz. Bu sefer şehirleşme artık sıkılaşıyor. Yeşil alan olmadığı sürece de insanların e, yaşayabileceği rahat e, sosyal donatıların olabileceği bir alan proje inşa etmiyorsunuz. O yüzden zaten yeşil alanlar özellikle son zamanlarda yeşil binalar çok e, öne çıktı. Bu binalar e, gerçekten sosyal e, topluma çok etki ediyor. İnsanların refah, rahat sosyal alanda yaşayabileceği alanları oluşturuyor.
Bak şimdi e, hemen araya giriyorum Ali Bey.
Tabii.
Hani yeşil alan deyince mesela e, bu demek değil ki yükselen yüksek bir yapı ve balkonunda yetiştirdiği ya da belli katlarında ayrılmış olan e, yeşil alanlar değil.
Yapı.
Hani benim anlatmak istediğim.
Hı hı. Evet.
Şimdi diyorlar ki yeşil alan yüksek katlı bir bina yapıyor. Binanın belli bölümlerinde yeşil alanlar ayrılıyor ya da balkonlarına iki tane çiçek, yeşil böcek koymakla değil. E, daha çok benim dediğim büyük kentlerde, e, hani İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde insanların topluca gidip gezebileceği, dolanabileceği büyük parkların, büyük alanların, kentsel anlamda büyük parkların ve yeşilliklerin ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu tamamen esasında bir noktada geldiğimiz plan, bir şehrin planlamasıyla alakalı başından, evet, yani bunun ilk önce planlama anlamında ilmik ilmik nokta nokta işlenerek ve o işlenilen noktalara kesinlikle müdahale edilmeyerek ve hiçbir şekilde imara açılmayarak e, tamamen yeşil alan kalmasıyla bahsettiğim noktalar.
Planlaması, altyapısıyla evet. Edilmeyerek. Evet.
Hani ben burada kesinlikle ne olur konuşmalarımdan şey anlaşılmasın. Ben tamamen burada mimari kimliğimle, evet.
Tabii tabii buyurun. Biz sadece e, sevgili seyirciler, biz e, tamamen e, siyasi e, belki anlaşılır ama siyasi noktada değil, tamamen ülkemiz üzerinde yapılan bütün projeler hakkında e, konuşuyoruz.
Evet, kesinlikle. Evet.
Bu projelerin gerçekten ülkemize faydasını, sosyal anlamdaki faydasını ele alıyoruz. Bunlarla ilgili çözüm üretmeye çalışıyoruz. E, siyasi odaklı değil kesinlikle.
Kesinlikle.
E, bu noktada da e, sizleri e, bilgilendirmek isteriz.
Ee,
Şimdi e, Özhan Bey, tabii Türkiye son Zamanlarda e, mimaride e, yaklaşık bu bin dokuz yüz doksan altı depreminden sonra e, yeni bir revizyon sürecine girdi.
Evet.
Yapılaşma sürecine girdi. E, bu e, zaman içerisinde biz her şeyden önce bir gelişmekte olan ülkeyiz.
Evet.
E, ülkelerin gelişmişlik düzeyini de e, etkileyen, gösteren en önemli faktör e, ülkenin altyapısı ve üst yapısı. Yani sizin gelişmişlik düzeyiniz evet eğitim olarak ön plana çıkıyor. Eğitim olarak bir gelişmişlik düzeyi söz konusu ama bunun yanında e, sizin diğer ülkelere nazaran en önemli e, ölçünüz alt ve üst yapılarınız. Siz bu noktada ülke olarak alt ve üst yapılara ne kadar önem veriyorsanız gelişmişlik düzeyiniz diğer ülkelere göre o kadar e, gelişmişlik seviyesi gösteriyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türkiye gerçekten e, bu bağlamda e, alt ve üst yapılara hem mimari zaten bunlar onun bir parçası, gerçekten çok e, önem gösterdi mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ali Bey. Esas da mimarlık e, bir ülkenin kart vizitine yazacağı en önemli değerden bir tanesi.
Bir tanesi.
Mimarlık aynen öyle.
Logosu.
Mimarlık dediğiniz zaman bir ülkeyi kart vizitinde gösteren en güzel kısım. Şimdi baktığınızda günümüzde evet çok güzel gelişen yapılar var. Yükselen binalarımız var. <laughs> Çok güzel ama şimdi o yoğunluk arttıkça altyapınız şişiyor. Şimdi evet. Bunu geçenlerde gördük mesela. En basit örneğini söylüyorum. Hani zaman zaman örnek vermek istiyorum ama dediğim gibi ne olur yanlış anlaşılmasın bu söylediklerimiz. Sahil yolunda yaşanan şeyi söylemek istiyorum. Mesela arabalar suyun altında kaldı. Şimdi bu neden? Ee, yukarıdan gelen su aktı aktı geldi aşağıya kadar sahil yolunda göllendi. Neden? Siz çünkü e, şehirle e, denizin arasındaki kısmı e, kestiniz. Ve su ve suyun gidecek yeri kalmadı.
Kestiniz.
Orada göllendi, oturdu. Yani bu e, bahsettiğim kısım Maltepe ile Bostancı arasındaki kısımdan bahsediyorum.
Bostancı arasında. Türkiye'nin sadece burası değil. Hemen hemen bütün illerinde aslında bu sorun var. Ee, ülke olarak bu sorunlarla hep karşı karşıya kalıyoruz. Yani altyapı noktasında en büyük sorun. Ülke olarak biz e, altyapıya son zamanlarda e, doksan altı depreminden sonra biraz daha değindik.
Şimdi hı hı.
Yani herhangi bir e, çok fazla bir yağış aldığı durumda e, bütün altyapıyı bozabilecek e, sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama e, son zamanlarda yine ülke olarak tabii çok fazla olmasa da e, bu noktada çok e, önemli ivmeler kat ettik.
E, sizce e, gerçekten yani bu sorunlar hakkındaki e, görüşleriniz noktasında neler değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ali Bey, demin de dediğim gibi hani bir binaya ya da bir yapıya başlarken birinci katından ikinci katından başlayamazsınız. İlk önce başlayacağınız yer e, altyapısı ve teme, temelinden başlamanız lazım.
Altyapısı. Alt.
Önce altyapısını, sonra temelini, sonra üstüne devam edersiniz. Ama siz ilk önce üst kısmından başlayıp alt kısmını unutur, unutursanız sonra bir daha alta dönmeniz çok zor.
Evet.
Ve e, har, harcayacağınız para ilk başta harcayacağınızın belki e, tabiri caizse üç katı beş katı neyse onu bulun.
Çok çok daha çok daha evet.
Şöyle de söyleyeyim. Şimdi e, yoğunluğu arttırıyorsunuz. Yapıları çoğaltıyorsunuz. Trafiğiniz şişiyor. Yollarınız aynı, altyapınız aynı, e, gelen elektriğiniz aynı, suyunuz aynı. E, bu bir yerde tıkanacak, kalacak.
Evet.
E, bunu e, bir an önce dediğim gibi şehir plancılarının, e, planlama yapanların bunu dikkate alarak, yerel yönetimlerin dikkate alarak yoğunluğu arttırmak yerine ilk önce altyapıya dönük, sonra üst yapıya dönük e, planlamalar yapması gerektiğini düşünüyorum.
Gerektiğini.
Evet. İşte dediğim gibi e, hani planlama yapmadan, en başta ele almadan davrandığınızda işte bu karşılaşıyoruz.
Bu tür sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz.
E, en basit örneklerinden biri gene e, planlama anlamında söyledim. Bizim bildiğimiz planlama nedir? Sahil kesiminde e, ilk önce düşük katlı yapılar gelir. Sonra geriye doğru yükseldikçe katman katman yükselir.
Katman katman evet artar.
E şimdi planlama olmadan gelişi güzel siz sahil taraflarına otuz katlı kırk katlı taksına kaksına, yani taks kaks dediğim emsaline göre yükselen binalar koyduğunuzda otomatikman o şehrin denizle olan ilişkini kesiyor.
Katlı projeler yapar. Sosyal dokusunu bozuyorsunuz. Doğal o sirkülasyonu bozuyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi çok çok değişik bir konuya değineceğim. Ee, örnek veriyorum. Hani şeylerle e, nüfus anlamında değil.
Değil evet.
yüz haneli normal aynı Marmara bölgesi için konuşalım. yüz haneli bir köyle beş yüz haneli bir köyün yoğunluğuna baktığınızda o bölgede atıyorum hani şey için söylemiyorum, hemen hemen beş derece oranında oynayan sıcaklık farklılıkları çıkıyor.
Bak, bak evet.
Hani e, o tamamen oradaki yoğunluk, binaların yapıları, harcadığı elektriği, binanın kendi dış yapısındaki ısı yalıtımı çok tabii ki yani
Ve bu sadece kısa mesafeli olan yerlerde. Yani Türkiye'nin her tarafı farklı bir e, dereceye, farklı bir yapılaşmaya sahip.
aynı şekilde işte anlatmak istediğim şu, yoğunluğunu arttırdığınız bölgelerde iklim olarak da değiştiriyorsunuz.
Evet.
Yani beş dereceye kadar çıkan ısınmalar ve diğer bölgede düşük ısıların olduğu bölgeler çıkıyor. Bunların tamamen dediğim gibi Planlama anlamında en başında dikkate alınarak planlama yönüne giderek sonradan eklentilerle değil, imar aflarıyla değil, başından evet başından e, düşünülerek tasarlanması gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Değil, evet. Son son zaman gündemde olan.
Mimarlığın bir kısmı da budur. Esasında ana bilim dalı altında düşündüğümüzde şehirciliği, planlamayı mimarlıktan ayırt edemezsiniz.
Aslında bu noktalara da evet,
Aynı ana bilim dalı altında e, birlikte tutmalısınız.
birlikte.
Mimarlığın bir e, kısmı da esasında planlama ve şehircilik.
Planlama şehirciliktir zaten.
Evet.
Bunlar alt katman. Mimarların e, alt katman demeyelim tabii, o meslektaşlarımızı da e, şey e, haksızlık olur diye düşünüyorum ama sonuçta bunun ana arterinde e, mesleki olarak mimarlık formatı yatıyor.
Hı hı.
Yani bunların bütün e, tasarım boyutları, projelendirme boyutları hep mimarlık ekseni çerçevesinde. Peki Özhan Bey, son e, Türkiye kentleşme, kentsel, pardon özür diliyorum, e, kentsel dönüşüm sürecine girdi. Gerçekten e, binalar yeniden revize yapılıyor, yeniden yıkılıp yapılıyor.
Evet.
E, bu noktada yeniden projelendiriyor ve ülkeye gerçekten özellikle Marmara bölgesini ele alırsak, e, İstanbul'da bu bölgede zaten İstanbul e, birinci sırada kentsel dönüşüm noktasında.
Hı hı. Hı hı.
Kentsel dönüşüm sizce e, önümüzdeki yıllarda e, Türkiye'ye tabii ki katkısı olacak ama bu gelişmişlik anlamındaki düşünceleriniz neler kentsel dönüşümde?
Esasında Ali Bey, e, hani demin konuştuklarıma ek olarak söyleyeyim. Kentsel dönüşüm olarak baktığımızda e, bizim şu anki algıladığımız, yani e, halkımızın algıladığı binaların yıkılıp yerine yenilerin yapılması.
Yapılması.
Kentsel dönüşüm bu değil esasında. Kentsel dönüşüm e, tamam binaları yıkıp yerine yenilerini yapıyorsunuz ama aynı zamanda işte altyapıyı düşünmek lazım.
Yapalım.
Sosyal alanları düşünmek lazım.
Sosyal alanları, donatıları düşünmek lazım.
E, sağlık ocaklarını, kültür merkezlerini, tiyatrolarını, okullarını, altyapılarını, trafiğini, e, bütün donatı alanlarını düşünerek kentsel dönüşüm yapmamız lazım.
Düşünmek lazım.
Şu anki kentsel dönüşüm bina bazında e, çevre düşünülmeksizin, tarihi doku düşünülmeksizin, belki de etrafındaki çok değerli bir tarihi yapı var ama o tarihi yapının dokusuna uymayan şekilde karşısına getirip çok modern bir bina koyabiliyorsunuz.
Sizin. Evet. Evet.
Şimdi bu e, bence yanlış. Yani benim şahsi fikrim, tek bir başına bir binayı kentsel dönüşüme sokmak yerine bence kent, bence kentsel dönüşüm ada bazında olmalı.
Bölgesel olarak mı? Bölgesel.
Bölge bazında olmalı. Bütün bütün e, oradaki oturan çevre, bütün insanlar bir araya getirilerek e, hepsi bir arada ada bazında ve bunu e, E, müteahhitler anlamında ada bazında değerlendirerek projelendirmek ve o dokuyu etrafındaki tarihi yapıları da göz önüne alarak o şekilde kentsel dönüşüm yapmak lazım.
O çevrenin sosyal donatısına Hı hı. Değerlendirmeli, projelendirmeli. Evet.
Dediğim gibi parklarıyla, bahçeleriyle, sosyal donatı alanları, altyapılarıyla dediğimiz gibi.
Bahçeleriyle, sosyal alanlarıyla. Evet.
E şimdi mesela en önemli konulardan biri günümüzde e, mesela hiç dile getirilmiyor. Sadece kentsel dönüşüm konuşuluyor fakat kentsel dönüşümde atıklar. Dönüştürülebilir atıklar.
Atıklar, geri dönüşümü sağlanabilen atıklar.
Biz Biz Gebze e, Mimarlar Odası Gebze temsilcilik olarak e, geçenlerde e, Gebze Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi hocalarımızla birlikte aynı zamanda e, Mimarlar Odası e, yönetimimizden e, Burak Kaan Yılmazsoy diye çok değerli bir e, mimar arkadaşımız var. Onu da davet ettik, meslektaşımızı.
Meslektaşımızla.
E, çok güzel bir panel yaptık. Panelde konuşmamız hocalarımızla beraber kentsel dönüşümde atıkları konuştuk.
Hı hı.
E, bence kentsel dönüşüm konuşulurken aynı zamanda kentsel dönüşümdeki atıkların da konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Atıklarına konuşulması gerekiyor.
E, ben bence nacizane tavsiye <laughs> e, bir sonraki programınızda kentsel dönüşüm ve kentsel dönüşümde atıkları e, konuşursanız, ele alırsanız çok çok güzel bir program olur diye düşünüyorum.
Çevre zaten zaten e, sevgili izleyiciler, e, bundan sonraki program programımız, programlarımızda e, çok değerli misafirleri tekrar e, programımıza davet edeceğiz. Bunların içerisinde e, kentsel dönüşüm noktasını sadece bir iki üç beş dakikalık bir süre içerisinde değil, e, tamamen birkaç programı sadece bu e, formata ayıracağız.
Evet.
Çünkü kentsel dönüşüm gerçekten Türkiye'de e, çok önemli bir yere sahip. Özellikle yapılaşma noktasında, e, projelendirme noktasında ülkenin adeta e, sektörde e, ana arteri noktasında olduğunu e, biliyoruz. E, bununla ilgili e, programımıza davet edeceğimiz misafirlerimiz tabii görüşlerini bizlerle paylaşacak.
Nacizane tavsiye hocalarımızla e, pro, program akademisyen hocalarımızla e, program alırsanız çok güzel bir program olur diye düşünüyorum Ali.
Tabii hocalarımız, akademisyenlerimiz özellikle. E, şimdi Türkiye, Türkiye'de e, son zamanlarda metropol e, kelimesi özellikle ön plana çıktı kentlerde. Tabii bunlar e, üç dört tane büyük şehrimiz İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, birkaç tane daha yine ekleniyor.
Evet.
Sizce metropol e, kentten anlaşılması gereken nokta sadece e, gelişmişlik düzeyini mi gösteriyor? Yani tamam, ekonomik olarak metropol dediğiniz zaman finans merkezi, işte e, bütün ekonomik sirkülasyonun olduğu bölge, yapılaşmanın olduğu bölge ama farklı bir bakış açısından bakarsak bence metropol mimaride de çok ön planda olan bir e, konum noktasında değil mi?
Şimdi metropol dediğinizde ne anlıyoruz?
E, nüfusun çok fazla olduğu, e, en çok göçün al, alındığı, e, trafik sorunun en üst seviyede olduğu, hava kirliliğinin olduğu şehirler.
Fazla olduğu, alındığı, olduğu, evet,
Doğru mu? Yani bunların başında da dediğim gibi İstanbul, Ankara, İzmir gibi e, yoğunluklu olan şehirler geliyor.
şehirlerimiz var.
E, bizim metropol dediğimiz şehirler e, kendi ülkemize baktığımızda bunlar. Doğru mu? E, yoğunluğun fazla olduğu, işte e, nüfusun fazla olduğu şehirlerden bahsediyoruz. E, dediğim gibi e, mimari anlamda baktığımızda e, inşaatın daha fazla para ettiği, arsaların daha kıymetli, daha değerli olduğu.
Ekonomik olarak döngüsünün daha fazla arttığı,
Evet, eko, ekonomik anlamda daha çok e, sirkülasyonun oluştuğu şehirler.
sirkülasyonun oluştuğu. Evet.
Yoğunluğun fazla olduğu şehirler. E,
Ya bu, ben bu konuya nereden değindim? Şimdi yurt dışında e, hem proje bazında hem e, eğitim olarak da yurt dışında eğitimi aldım. E, oradaki metropol anlayışıyla bizim ülkemizdeki metropol anlayışı çok farklı.
evet.
Şimdi yurt dışında buna tabii en e, örnek olarak e, Avrupa ülkelerinden İsviçre, Hollanda, buradaki yapılaşma, e, hatta Asya ülkelerinden Rusya'ya geçebiliriz.
Hı hı.
Ukrayna, Baltık ülkelerine geçebiliriz. Buradaki yapılaşma, burası da metropoller. Bugün Moskova'nın nüfusu e, günlük özellikle nüfusu yaklaşık yirmi iki yirmi üç milyon bandında.
Hı hı.
Neden söylüyorum? Çünkü e, o bölgelerde çok bulundum e, sevgili izleyiciler. O bölgenin altyapısını, sosyal yaşam alanlarını, mimari dokusunu e, yakından inceleme fırsatı buldum. Bizim ülkemiz de aslında bu noktada şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıya. O bölge, Rusya biliyorsunuz e, Sovyetler Birliği'nden dağıldıktan sonra e, bir ekonomik anlamda e, ve siyasi olarak bir çöküş yaşadı ama Rusya'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi zaman içerisinde, yani Sovyetler e, bin dokuz yüz on beşten sonraki süreçte altyapısını çok iyi kurdu.
Caddeleri,
Caddelerini, altyapısını, kentsel yaşam alanlarını evet. çok iyi inşa etti. Yani şu anda hemen hemen bütün her tarafında ne yaparsanız yapın, o zamanında yapılaşmanın vermiş olduğu rahatlıktan altyapı şu anda çok rahat
altyapı, trafik hala günümüzde kullanılabilir durumda.
kullanabilir.
Altyapısı, caddelerin genişliğiyle.
Evet. Bizim en büyük sıkıntımız, sözünüzü kesiyorum. Bizim en büyük sıkıntımız zamanında biz ülke olarak bu altyapı sistemini oluşturamamışız.
Evet.
Yani burada ben biraz da e, iğnenin ucunu kendimize de e, dokundurmak istiyorum. Biz mimarlar olarak da burada aslında e, hatalar yaptık.
Ama şu anda e, hamdolsun ülkemiz gerçekten mimari noktada, kentleşme noktada çok iyi seviyede olduğuna ben inanıyorum.
Bak demin Ali Bey e, belli ülkeleri saydınız değil mi?
Evet.
E, mesela Almanya, Avusturya, İsviçre dediğiniz.
Çok farklı ülkeler sayabiliriz.
E, evet bu, bu ülkeler mesela bin dokuz yüz otuzlu bin dokuz yüz kırklı yıllarda birinci ulusal e, mimarlık akımında e, Türkiye'nin ilk Cumhuriyet'ten sonraki ilk mesela e, bizim kamu binalarımızı inşa etmek için bu ülkelerden mimarlar davet edilmiştir.
dokuz yüz davet edildi.
Yani İsviçre'den, Almanya'dan, e, Avusturya'dan mimarlar davet edilmiş ve e, o yıllarda otuzlu kırklı yıllarda bizim kamu binalarımız e, tasarlanmıştır.
Evet.
E, hani o dikkat çektiğiniz için söylüyorum.
Hep de aynı prototipte tasarlanmış.
Evet.
Yani farklı bir mimari açıyla yaklaşılmamış.
Şimdi günümüzde ben ona karşıyım ama diyeceksiniz ki hemen e, niye?
<laughs>
Ben biraz bu konuda e, kendim de e, sadece mimarlık yaptığım için değil, biraz milliyetçi düşünüyorum. Ben e, bu ülkede bu ülkede yaşayan, e, caddelerinde, sokaklarında gezen, e, bu havayı soluyan, e, bu dokuyu bilen mimarların, mühendislerin tasarım yapması gerektiğini düşünüyorum.
Bu havayı soluyan
E, diyeceksin ki hani bilmiyorum katılırsınız, katılmazsınız. Helikopterle iki tur e, havadan dolaşıp ondan sonra e, planlama e, yapılmaması gerektiğini düşünüyorum.
kesinlikle, kesinlikle.
Baktığınızda planlamaya yani dünyanın ilk onuna giren bir mimarın tasarladığı yer belki ama baktığınızda benim çok hoşuma gitmiyor. Yani timsah sırtı gibi bir yapılar bakıyorsunuz.
Sırtı gibi.
Nereden bahsettiğimi siz anladınız. Ee, bakıyorsunuz bir bölgede şehri denize kadar dikine bir aksta kesen e, bir projelendirme timsah sırtı gibi ama
Bir projelendirme.